Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. İşlerimiz nasıl?
Çok şükür. İyi diyelim. Elhamdülillah.
Allah iyilik versin.
Sıkıntı yok.
Böyle bir hal hatır soralım istedim.
Sağ olun. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İşleriniz nasıl?
Elhamdülillah iyiyiz. Allah razı olsun.
İyi maşallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun. Böyle bir hal hatır soralım istedim. Bir yaramazlık yok inşallah.
Baş tacı vallahi çok memnun oldum. Elhamdülillah Sayın Valim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun.
Hadi hoşça kalın. Nasılsın?
Geldiniz.
İyi misin?
Siz nasılsınız? İyisiniz?
İyi hamdolsun. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Merhaba. İnsanlar en mutlu anları ve siz de o mutluluğa katkı sağlıyorsunuz.
Evet.
Yaptığınız iş mutluluk sağlamak. Ne kadar güzel.
Güzel, severek yapıyoruz.
Hayırlı işler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum. Ne yapıyorsun?
Sayın Valim.
İyisin?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
İyi hamdolsun.
Sizleri gördüğümüz zaman böyle mutlu oluyoruz her zamanki gibi.
Ben de sağ olasın.
Hiç ulaşamıyoruz.
Ve bir hal hatır soralım dedik.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ne kadar güzel yaptınız böyle. Çok mutlu ettiniz bizi.
Ben de çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Sayın İyiyim,
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
siz nasılsınız?
İyi. Bir hal hatır soralım istedik.
Teşekkürler Sayın.
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler.
İyi gidiyor.
İyi maşallah Allah aşkına.
Allah iyilik versin. Ben de böyle bir hal hatır sorayım istedim.
Sağ olun. Sağ olun. Bir şeyler ikram edelim.
Var mı bir?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun. İşlerimiz nasıl?
Çok şükür.
Nasılsın? İyi misin?
Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizleri görünce daha iyi oluyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Merhabalar.
Merhaba.
Hamdolsun. Sağ olun.
İşlerimiz nasıl?
Çok şükür hamdolsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz her zaman.
Allah razı olsun. Böyle hal hatır sorayım istedim.
Sağ olun.
Bir göreyim, böyle fırsat buldukça ziyaret ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi. Sizleri iyi görünce biz de mutlu oluyoruz, iyi oluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Aha, bizler de öyle.
Peki, görüşmek üzere.
Oldu. İyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun.
Başarılar. Sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Başarılar.
Sağ olun.